Adak anahtarını düşürdü.
At gitsin.
भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतजार करूं, धीरे धीरे दिल की ज़मीं को तेरे ही नाम करूं। खुद को मैं यूं खो दूं के फिर ना कभी पाऊं, हौले हौले जिंदगी को
Hiç fena bir elbise değil. Ne senin ne de nişanlının buna parası yetmez.
Sanam Re, तू मेरा सनम हुआ रे। Sanam Re, Sanam Re, तू मेरा सनम हुआ रे। करम रे करम रे, तेरा मुझ पे करम हुआ रे।
Ya seni kaybetseydim?
Sanam Re, Sanam Re, तू मेरा सनम हुआ रे।
Sadece seni seviyorum Kuşi. Anjali'yi karım olarak görmüyorum.
Artık benim karımsın. Sadece insanların gözünde.
Sana kızım demeye utanıyorum artık. Bunu niye yaptın?
तेरे करीब जो होने लगा हूँ तो टूटे सारे भरम रे। Sanam Re,
Ben burada kalacağım, sen de orada.
तू मेरा
Yalnız uyumaktan korkuyorum.
Sanam Re, Sanam Re, तू मेरा सनम हुआ रे।
Bir dakika enişte. Kuşi'yi ben boyamak istiyorum. Kuşi çok güzel, öyle değil mi?
Demek kalplerimiz
Bağlanmış.
Sen bir tek damla gözyaşıma değmezsin.
Bir kez gözlerini aç ve gör beni. Hir sensiz yaşayamam ben. Sadece rol yapıyordum. Anlaşıldı mı?
Neden evlendin?
Başkalarının hayatını kim bilir neye çevirecektin.
बादलों की तरह ही तो तूने मुझ पे साया किया है। बारिशों की तरह ही तो तूने खुशियों से भिगाया है।
Burnun kıpkırmızı olmuş.
आंधियों की तरह ही तो तूने होश को उड़ाया है। मेरा
Hala onların birer yıldıza dönüştüğüne inanıyorum.
नया
Yalvarırım bir dakika dur, dinle beni. Arnav! Ne zaman geldi? Geldiğinden hiç haberim olmadı.
मुझको मेरे सारे जन्म रे Sanam Re Sanam Re, तू मेरा
Bak işte buradayım. Seninleyim.
Sanam Re Sanam Re,
Kuşi neden bir şey söylemiyorsun? Kuşi bir şey söyle lütfen.
करम रे करम रे, तेरा मुझ पे करम हुआ रे। Sanam Re Sanam Re,
Bütün bunlar senin yüzünden oldu. Neden hayatımın bir parçasısın ki? Mutlu yıllar Kuşi.
Güveniyorum sana, senin sevgine. Bana söz verdi gelecek.
Karımı kucaklayamayacak kadar yaralı değilim.
Sen benim her şeyimsin Arnav. Benim canımsın.